Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, şöyle elimde kalan son adetleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Masamın üstünü bir şöyle genişlettim, <laughs> boşalttım. Ayırdığım türleri e, bir araya topladım. Yarın kargolarınızı çıkartacağım. Yarın fırsat bulursam çıkartacağım kargoları da hani şöyle bir video olarak çekebilirim. Kargolarınız çıkmadan önce ekletmek istedikleriniz varsa da ekletebilirsiniz. Şu masamın üstü çok karışıktı arkadaşlar. Böyle iç içe birbirine girmiş bir vaziyetteydi. Ben size şöyle güzel bir video almak istedim. Şu kalan son dua çiçeklerimi bir araya topladım arkadaşlar. Bunlar kalanlar. Ee, bir tane de mor dua vardı ya. Onu da bir getirsem aslında çok iyi olacak. Hemen bir getireyim. Ondan sonra çekime devam edelim. Evet arkadaşlar, getirdim şu mor duayı. Bu e, içerideydi. Bunu ben bir türlü <laughs> masanın üstü kalabalık diye e, getirememiştim. E, dedim şimdi bir getireyim. Şöyle herkes görsün. Bunun biri daha vardı. O satıldı. E, kim? Gülay Hanım'a gitti. Şuradaydı. Çiçekli. E, Gülay Hanım'a gitti. Gülay Hanım da ilk defa alışveriş yapacak zannedersem benden. Onun da türlerini ayırmaya başladık. Şöyle bir çiçeği var arkadaşlar. Çok değişik bir e, çiçek yapısı <laughs> var bunun da. Çok farklı e, bu dua çiçeğinin. Bu dört yüz T L arkadaşlar. Boyutu büyük. Özel tür. Şöyle siyah mürdüm renkli dua çiçeğimiz satışta dört yüz T L. Ee, şöyle e, dua çiçeğim var. Bakın susadığı için biraz kendini kapattı arkadaşlar. Su verdim daha yeni. Şöyle masamın üstünü düzelttim. E, canlanacak, dirilecek. Bu iki yüz elli T L'lik boyut. Şöyle zeytin dallı dua çiçeğim var. Bu iki yüz T L. Bu da çok güzel. Arkaları böyle mor mor oluyor arkadaşlar. Bildiğiniz mor renk. iki yüz T L. Ee, şunu dedik dört yüz T L. Ee, şunun boyutunu dedik şöyle bakarsanız iki yüz elli T L. Ee, şöyle bakın şu fıstığım var. Çok güzel. Verigatalı. Bakın artık yapraklarını kaldırmaya başladı. Ee, yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle yüz elli T L. Bakın boyutu. Boyutunu gösteriyorum. Fiyatını da söylüyorum. Şöyle şu kızdan var bakın. Şöyle ortası beyazlı. Böyle sarkarak devam ediyor. Boyutu gayet güzel. Şöyle arkadaşlar. Bu da yüz elli T L.
Şöyle kırmızı damarlı olandan var. yüz elli T L boyutu şöyle. Kaçırmayın arkadaşlar. Bu fiyatlar e, bu hafta uygun biraz. Kaçırmayın derim. Ve şöyle yine beyazdan var. yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle kalan adetler bunlar marantalarda. Ee, şu kız var bakın. Ee, bu iki yüz T L. Ee, şu iki yüz elli T L. Bu biraz daha bakın boyutu büyük. Buna göre bu iki yüz elli T L. Bu da iki yüz T L. Bu da çok güzel. Ee, bir dua çiçeği bakın arkadaşlar. Muhteşem bir şey ya. O kadar harika ki. Aslında karşıdan hani ekrandan biraz farklı gelebilir. Hoşlanmayabilirsiniz. Hani bana da pek çekici, iç açıcı gelmiyordu. Ama ne zaman ki böyle elime ulaştı, ben buna <laughs> bayıldım. Gerçekten çok güzel bir yapısı ve dokusu var. Harika bir şey arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Muhteşem. Bunları da kaçırmayın. Bunlardan da son iki adet kaldı zannedersem. Evet. iki adet var. Bir de şurada büyük olandan var arkadaşlar. Şu dua buraya aldım. Biraz susuzdu. Şöyle şey olan verigatalı olandan. E, bu üç yüz T L'lik bir fiyat. Büyük bayağı. E, şu da büyük olan, hiç ayırmadım bunu arkadaşlar. yedi yüz elli T L'ye isterseniz. E, burayı da ayırdıklarım var. Mesela Salih ablaya ayırdım bir tane büyük. Şöyle peperamiyası var. Şöyle bir duası var. Bunları ayırdım. Bir de şurada kimindi bu? Bu da Şükran Hanım'ın. Şükran Hanım da benden ilk defa alışveriş yapıyor zannedersem. Onun da şöyle duası var. Burası Gülay Hanım'ın demiştim zaten. Ayrımlar yapılıyor. Seçimler oluyor tabii. İsteyenleriniz var. Sırayla dönüş yapıyorum. Dün e, düğün vardı arkadaşlar. Dün akşam yazışmaları ben e, öğlen geç saatte şey yaptım. E, açmaya başladım. Çünkü açtığım anda unutabiliyorum kime ne yazacağımı. İlk mesaj atandan itibaren ayrımları yaptım yine. Ee, bir de durumdan e, şey paylaştım. Benim küçük <laughs> olan müzik duyunca oynamayı çok seviyor. Ee, şeyde e, dışarıdan bir ses geldi de affedersiniz. E, durumdan paylaştım. Oynamayı seviyor. Düğünde de oynadığı bir kısa video <laughs> atmıştım. E, Kadriye abla demiş ki, ne demiş ona? E, kara oğlan <laughs> kara oğlan mı demiş. Ay ona bir güldüm bir güldüm. Çok hoşuma gitti. Ay ya Kadriye abla çok yaşa inşallah. Yani böyle büyüklerimin e, sözleri bazen çok hoşuma gidiyor. E, gerçekten çok hani <laughs> e, şey ya, Değişik kelimeler, telaffuzlar kullanıyorlar. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ondan e, dolayı Kadriye ablama da buradan <laughs> selamlarım olsun. Kendisini de ayrı severim. Allah razı olsun. E, kendisi de desteklerini üzerimden çekmez. E, şimdi devam edelim. Şunu da söyledik. Bunu da buraya alalım. E, şunu da söyledik. dört yüz T L arkadaşlar. Bunu da buraya alalım. Burası dualarla çevrili bir yer. Şimdi hoyalara geliyoruz. Ee, şöyle hoyalarım var. Uzun, şöyle uzun olan var arkadaşlar. Bu iki yüz elli T L'lik bir e, boyutu. Şöyle de gösterebilirim. iki yüz elli T L'lik bir boyutu. Şunlar iki yüz T L'lik arkadaşlar. Bayağı uzun. Bakın şöyle uzaktan çekeyim. Uzun. Şöyle. Şu ikisi birbirinden farklı türler arkadaşlar. Ee, aynı tür zannetmeyin. İkisi farklı. Bu hoyaları da kaçırmayın. Verigatalı bunlar. Ee, özel türler. Ee, kokulu mum çiçeği de deniliyor. Hoya da deniliyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Şöyle. Ee, ve şurada var. Mesela iki yüz T L'lik. Bir de şu kıvırcık mum çiçeği hoya dediğimiz. Bunun da çiçekleri çok güzel. Bu da iki yüz T L arkadaşlar. Şöyle boyutları. Aslında şu, şu ikisinin boyutu biraz daha kısa ama bunlar yüz yetmiş beş T L olsun. İsteyenler varsa şunlar da iki yüz T L'den satışı devam eder. Şöyle son adet verigatalı bir e, Siboldim kaldı. Bunların uçlarından top top çiçekler açar arkadaşlar. Çok güzel ve özel türlerdendir. Bunu da kaçırmayın. yüz T L. Şöyle episkiyalarımı toparladım buraya. Güneş de çok güzel vuruyor. Episkiyalarımı toparladım bakın. Şunlar yüz T L arkadaşlar. İsteyenler varsa şöyle yüz T L. Şu ikisi sarı çiçek açıyor. Şu kırmızı çiçek açıyor. Şöyle göstereyim. Şu da sarı çiçek açandan. Şöyle bakın çok güzel. Ee, bir boyut iki yüz T L. Şu da bakın. Bu da iki yüz elli T L. Bu çok çok büyük arkadaşlar. Bakın iki yüz T L, iki yüz elli T L. Kaçırmayın o fiyatı. Biraz hani bebeklerini alınca formu hani doluluğu gidecek. Ee, ben daha çok kar etmiş <laughs> olurum o zaman. Ee, böyleyken alın, üretim yapmak isteyen varsa sarı çiçekli olandan. Ee, şöyle son adet yaprak güzellerim kaldı. Ee, bunlar harika türler arkadaşlar. elli T L, boyutları gayet büyük ve dolu dolu. Bakın şunlar mesela e, Şunlar beş buçukluk saksı değil arkadaşlar. Bunlar altılık saksı mı oluyor artık? Ne oluyor bunlar? Biraz daha büyük e, saksısı bakın. Görebiliyor musunuz? Şunlar beş buçukluk saksı. Bakın şunlar beş buçukluk saksı. Şöyle e, görebilirsiniz şu yaprak güzellerimin ne kadar büyük olduğunu. Bunları kendim ürettim arkadaşlar. E, onun bilgisini de vereyim. Gayet güzel kökleri var. Bunları kaçırmayın. Şun falan çok harika oluyor büyükken. Şöyle. Bakın. Şöyle hep kökleri çıktı arkadaşlar. Köklerini gördüğüm için satışa çıkarttım. Birkaç adet daha var ama onları satışa çıkarmadım canım. Şöyle çıkartmamıştım. Şu da şeyden geldi. Sera'dan gelen. Bu seradan gelen. Şunları kendi üretimim. Kendi üretimim aldım. Şurada e, menekşelerim var arkadaşlar. E, şunlar da özel tür menekşe. Bakın şöyle boyutlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Son kalanlar birkaç tane öbür odada var mı bilmiyorum. Bakmam lazım. Şu mesela iki yüz elli T L'lik bir boyutu. Şu ikisi büyük arkadaşlar. Şundan iki yüz T L'lik. Şunlar da yüz elli T L'lik boyutu. Çok güzel e, çiçekler oluyor mor mor. Streptokarpus da deniliyor. Ona göre alırsınız. E, şöyle e, verigatalı peperomiyalarım var. Şu yüz T L, şu yüz elli T L. İsteyenler varsa şunun boyutu gayet güzel ve büyük. Bir tane monsteram kaldı. E, şöyle yüz ellilik. Bir tane e, şu kızım var yüz ellilik. E, bir tane e, orkidem kaldı. <clears throat> Arkadaşlar bunu da yüz elli T L'ye vereceğim. Alan varsa. Şu pledendrom isteyenler varsa bunu da arkadaşlar iki yüz T L diyeceğim. Artık bu da elimden bir gitsin. İsteyenler, sevenler için bayağı büyüdü. Yapraklarını çıkaracak. iki yüz T L. Ee, şurada küba kekiklerim var. Dışarıda da verigatalıları var ama bir türlü gösteremiyorum. İnşallah yarın gösterebilirsem onları da göstereceğim. Bunlar elli T L. Bunlar da kendi üretimim. Arkadaşlar şöyle küba kekiği. Bu top top açar böyle çok güzel. Şöyle de e, beyaz zakkumlar var arkadaşlar. Bunlar da yetmiş beş T L. E, şurada ayırdıklarım vardı. Burası gidecek. Şöyle e, Sevda Hanım'ın bugün sukulenti söktük zaten. Aglonoması vardı. Şu aglonoma gerçekten güzeldi. Bundan çok soran oldu ama kalmadı. Şöyle zeytin dallısı var. İlk defa alışveriş yapıyor. İnşallah memnun kalır diye düşünüyorum. E, şurası Emine Hanım'ın e, bitkileri. E, inşallah dönüş yaparsa onun bitkilerini de bu hafta çıkartacağım. Seçim yapmaya devam ederse. <clears throat> Bekleyecek. Ee, şurası Beyza Hanım'ın, Beyza Hanım e, monsterası. Şurada e, yaprak güzelleri var. Şöyle zeytin dalı duası. Şöyle marantası var. Şu şeyi var. Güzel kızı var. Şunlar ilaç lekesi olmuş. Şöyle. Çok güzel ya. Çok güzel bir tür. Şöyle bir tane agloneması var bakın. Ondan sonra şöyle bir tane daha duası var. Ee, şurası Fatma Hanım. Fatma Hanımcığımın da dışarıda millisi vardı galiba. Millisi ve trikoluru var. Orkidesi var. Onları göndereceğim. Bakın şu kızıma bakar mısınız? <laughs> Altına kova koydum. Şöyle biraz yükselti yaptım arkadaşlar. Çünkü şu bebekleri yere değiyordu. Sonra eziliyordu. Biraz daha büyüsün bu bebekler. E, çelikleyeceğim. Şu tür çok güzel bir tür. E, bu da İthal'den gelmişti. E, bir daha hani bitmiş bu türden, kalmamış artık, yok İthal'de. Bir de şu türden bakın arkadaşlar. Bu türden de yok. Bu türden de e, gelmişti. Ama bundan da kalmamış. Bazı böyle pembeli türleri, e, güzel <laughs> türleri bırakmıyorlar. E, bunları ben birer tane ekmiştim buraya. Bunlar da büyüdü, bebekledi böyle. E, buna kendi gübremden ekleyeceğim. Biraz daha böyle yaprakları kalın kalın ve diri olsun. Ve çok güzel pembeliği var. Bakın harika, görüyor musunuz? Daha da böyle pembiş pembiş olacak. Çok güzel bir tür. İnşallah üretimi aldığımda e, onlardan da alabilirsiniz. Şimdi gelelim aglonomalara. Şöyle aglonomaları buraya toparladım arkadaşlar. Hepsini görün istedim. Şöyle bir arada hangi türler neler <laughs> var görürsünüz. Şu şu türden elimde var. O türden kalmıştı. Şu türden kalmıştı elimde. Bir de şöyle kırmızılar var arkadaşlar. İsteyenler varsa e, böyle mesela üçünden de alıp aranjman olarak da yapabilirsiniz. Çok güzel aglonema türleri arkadaşlar. Eğer e, seçim yaparsanız yardımcı olurum. E, boy boy tür tür seçim yapabilirsiniz. Çok güzel gözüküyor. Aslında böyle dolu dolu oldu mu? Şöyle mesela dört yüzlük, dört yüz ellilik var. Bakın şunun yeşili daha çok olan bir tür arkadaşlar bu. Şöyle bakın. Bakın. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Değişik türler arasında şu silver mesela. Şöyle göstereyim. Bakın nasıl güzel gözüküyor. Burada dört yüz ve dört yüz ellilik boyut var. Bir tane de iki yüz ellilik boyutu var arkadaşlar. Şu küçük boyutuydu galiba. Evet, şu iki yüz ellilik boyutu. Bu da dolu dolu. Şurada kırmızılar var. Arkadaşlar şunu da çiçeğini koparalım.
Ee, burada kırmızılar var. Ee, bunlar da sekiz yüz elli T L arkadaşlar. Çok güzel. Gittikçe kızaran böyle nar gibi olan türler bunlar da. İki tane e, şöyle sekiz yüz ellilik var. Bir tane de şöyle beş yüz T L'lik var arkadaşlar. Şöyle suladım ben bunları, tepsiye koydum. Ondan dolayı şöyle kaldırmayayım dedim ama ıslak çünkü akıyor alttan suları. Şöyle boyutu var. İsteyenler varsa iki adet sekiz yüz ellilik boyutu, bir adet de beş yüzlük boyutu var. Bunların da arkadaşlar şöyle sekiz yüz elli, sekiz yüz ve yedi yüz elli boyutu olarak değişiyor. Mesela şu sekiz yüz T L'lik bir boyutu. Şöyle göstereyim. Kalınlık çok güzel. Büyüklük de çok güzel. Kaçırmayın arkadaşlar. Bir daha bundan e, gelmez diye düşünüyorum. Yani şöyle isteyenler varsa alabilirler. Bakın çok güzel görünüme sahip. Şimdi şunları göstermeyi unuttum. Son iki adet şöyle kalp kalbe karşılar var. Pembe verigatalı ve desenli olandan arkadaşlar bunlar. Şöyle göstereceğim. Bunları da kaçırmayın. iki yüz T L'ye bu boyu çok güzel. Şunu sulamamışım. Bunu da sulayalım. iki adet, son iki adet kaldı. Ee, diğer kalan tür burada satılacak tür yok. Şurada bir e, antoryum var. Onu ıslattım. O inşallah şey olacak. E, yukarıdan da mesajlar <laughs> geliyor. Tekrar seçim için bugün sukulent günüydü. Sukulent seçiliyor <laughs> arkadaşlar. E, Lütfiye Hanım da aynı bugün hazırladığım gibi bir tepsi istedi. Ona da hazırlayacağım inşallah. Lütfiye Hanımcığımın da dışarıda millilere falan var. E, onlar duruyor. Dikensiz milli de var arkadaşlar. İnşallah yarın gösterebilirsem onları da yarın göstereyim. Bugünlük bu kadar olsun. E, bana dönüş sağlarsınız. Aşağıya e, sol alt kısma e, ismimi ve telefon numaramı bırakıyorum. WhatsApp yoluyla bana ulaşıp ekran fotoğrafı almanız yeterli arkadaşlar. Elvan Hanım biz bu türleri bu türleri seçtik diyorsunuz. Mesela şöyle tutuyorum hoyaları. Şunu işaretliyorsunuz ya da bunu ya da bunu ya da bunu üstüne işaret koyuyorsunuz. Eğer sizden önce satılmadıysa ben sizin için ayırıyorum. Bir hafta on gün içinde bir tane bitki alıp ayırtıp bir hafta on gün içinde bana yazıp geri dönüş yapmayanların bitkilerini direkt iptal edip satışa koyuyorum arkadaşlar. Ee, yani böyle uzun süre bir tolerans tanımıyorum kimseye. Ee, bunun bilgisini vereyim. Lütfen bitkilerinizi e, bitkilerinize sahip çıkın. Ben, benimle iletişimi kesmeyin. Ha ben ayırttım orada bitkim duruyor diye de zannetmeyin arkadaşlar. Eğer ben dönüş yaptıktan sonra bana cevap gelmiyorsa dediğim gibi iptal ediyorum.
Hemen ödemelerini yapınız arkadaşlar. Bir hafta içinde e, bitki seçimlerinizi yapıp ödemesini yapın. Ondan sonra ben size bitkilerinizi göndereyim. Tüm Türkiye'ye e, gönderim sağlıyorum. E, Türkiye'nin her yerine e, çiçek kargosu gönderiyorum arkadaşlar. Gayet de güzel ve sağlıklı bir şekilde gidiyor. Alan e, kişiler çok memnun. Sürekli zaten devamlı alan arkadaşlarım var. Hepsine de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yorum yapanlar, bana destek olanlar, benden bitki alanlar, e, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, desteğinizi üzerimden çekmediğiniz için Allah razı olsun hepinizden diyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kapatıyorum.